Arnavutköy'de 10 yıl önce işini kaybeden 60 yaşındaki Ferhat Kara, yeniden evlenmek için ilginç bir yönteme başvurdu. Hazırladığı evlenmek istiyorum afişini ilçedeki direkleri asan Kara, kendime uygun bir eş bulana kadar aramaya devam edeceğim dedi. Bak bana, <laughs> 60 yaşındayım. İsim, şu, i̇sim Ferhat Kara. Direklere ilan kağıdı yapıştırdım evlenmek için. Telefon elektrik direklerine şey yap afiş yapıştırdım. 10 seneden beri arıyorum bulamadım. Bu yapıştırdığınız afişlerden dönüş oluyor mu size? Arada sırada oluyor. Düzgün birileri aramadı. Evet kapalı yaş arıyorum. Afişimde. Eşim öldü. Allah'a inancı olan tesettürlü bayanla evlenmek istiyorum. Arayan soran oluyor. Görüşüyor musunuz onlarla? Ee, onlarla görüşmüyorum. Düzgün birileri aramadığı için görüşmüyorum. Eşim kapalı olacak, namazlı, niyazlı olacak. Başka bir isteğim yok. Şu an aradığım çıkan şahıslardan iyi düzgün birileri çıkmadı. Müşterim okuyorlar, memnun oluyorlar aradığım için. Düzgün eş aradığım için memnun oluyorlar. Düzgün eş arayıncaya kadar devam edeceğim. Bulamadım. O günlerden beri arıyorum. 10 sene oldu. Öleli, eşim öleli 10 sene oldu.